İnşallah. Ben de bugün bir hayat arkadaşlığı konusundan bahsetmek istiyorum.
İnşallah.
Bu aslında hepimizin bildiği ve dünyadaki karbon ihtiyacına çok önemli bir katkısı bulunan algler ve alglere de katkısı bulunan B12 vitaminine vesile olan bakterilerin bir hayat arkadaşlığı var aslında. Şimdi algler biliyorsunuz karbon ihtiyacı için çok fazla çalışıyorlar ama bunun için, yaşamak için B12 vitaminine ihtiyaçları var. Normalde laboratuvar ortamlarında algler çoğaltılabiliyorlar. Fakat hiçbir şekilde B12 vitamini bakterilerin onlara verdiği gibi verilemiyor. Bu ancak işte Allah'ın yaratmasıyla bu ikili arasında muhteşem bir uyumla B12 vitaminini bakteriyi vesile ederek alge veren Allah'ın yaratmasıyla olabiliyor. Bu çok mükemmel bir uyumdur. Eğer bu olmasaydı dünyada düşünün karbon ihtiyacının karşılanması mümkün olmayacaktı. Çünkü algler yaşayamayacaktı. Şimdi buna karşılık olarak da algin ürettiği karbondan, yani fotosentez yoluyla elde ettiği karbonu bakteriye veren gene alg oluyor. Karşılıklı bir faydalanma olduğunu görüyoruz. Bu Allah'ın yaratmasıyla oluşuyor. İkisinin de normalde iki canlının da ne algin ne bakterinin bir eğitimi yok. Bilim adamı değiller, profesör değiller, laboratuvarlarda kimya bilgisi eğitimi almamışlar. B12 vitamininin nasıl oluştuğundan haberi bile yok. Ancak Allah bakterinin vücuduna B12 vitaminini yerleştiriyor. Algi de ondan faydalanabilecek şekilde yaratıyor Allah. Bu hiçbir şekilde tesadüflerle, o işte saçma sapan evrim zinciriyle açıklanabilecek gibi değil. Ancak Allah'ın yaratmasıyla, Allah'ın sanatıyla olabilecek bir durum inşallah. Rabbimiz Yasin suresi 78. ayetinde şöyle bildiriyor. Şeytandan Allah'a sığınırım. Kendi yaratılışını unutarak bize bir örnek getirdi de çürümüşken kemikleri diriltecek kimdir dedi. De ki onları ilk defa yaratan diriltecektir. O her yaratmayı bilendir. Bakın insan, hepimiz çok aciziz. Allah'ın yarattığını düşünmeden bir anımızın bile geçmemesi gerekirken bu tesadüfler işte random, onların mantığına göre sanki bilimsel kelimeler kullanınca daha mantıklı oluyor ama aynı anlama çıkan, yani tesadüf anlamını bize getiren bu mantıklar bizim aczimizi ortadan kaldırmaz. Biz yaratılan, aciz olan varlıklarız ve Allah'ın dilemesi dışında da hiçbir şeye güç yetiremeyiz. Dünyadaki tüm varlıklarda ancak Allah'ın ol demesiyle yaratılmıştır inşallah.
İnşallah.